Merhabalar gençlerim. Bu derste size sonuç yayınları T Y T denemesinden mükemmel bir Türkçe ile yazılmış çok güzel bir sayı problemini çözeceğim. Hiç denklemi olmayan, direkt sayılarla dört işlemle çözülebilen tam sınav ayarında bir problem olmuş. Gerçekten çıksa niye çıktı demem. Şimdi bir soruyu okuyalım. Seda bir kısmı matematik, kalan kısmı Türkçe sorularından oluşan toplam elli soruluk bir sınava girecektir. Sınav süresi yüz doksan dakikadır. Tamam, elli soruluk bir sınava girecek. Sınav süresi yüz doksan dakikaymış. Seda her bir matematik sorusu için eşit ve olabilecek en uzun süreyi, her bir Türkçe sorusu için eşit ve olabilecek en uzun süreyi ayırmayı planlamaktadır. Her soru için ayrılan süre dakika cinsinden tam sayıdır ve beş dakikadan kısadır. Hmm, demek ki beş dakikadan daha az bir süreyi her matematik sorusu ve her Türkçe sorusu için ayırıyormuş. Seda Türkçe sorularını çözmek için toplam yetmiş dört dakika süre ayırmış ve tüm Türkçe sorularını çözdüğünde beş dakika süresi artmıştır. Buna göre Seda'nın matematik sorularını ayırdığı süreden toplam kaç dakika süresi artmıştır? Tamam, şimdi yetmiş dört dakika Türkçe soruları için ayırmış ve beş dakikada süresi artmış. Demek ki Türkçe sorularını yetmiş dörtten beş çıkarırsam altmış dokuz dakikada çözmüş. Şimdi altmış dokuzu çarpanlara ayırırsam yirmi üç çarpı üç yapar. Hatırlayın, her soru için beş dakikadan daha az bir süre ayırıyordu. O zaman her Türkçe sorusu için üç dakika ayırmış ve yirmi üç tane Türkçe sorusu varmış. Tamam, o zaman problem bitti. E, toplam elli soru vardı hatırlayın. Bunun yirmi üçü Türkçe ise kalanı yani yirmi yedi tanesi matematik sorusudur. E, sürede yüz doksan dakikaydı hatırlayın. O zaman altmış dokuz dakika harcadığına göre geriye yüz yirmi bir dakikası kalmış ve yüz yirmi bir dakikayı da yirmi yedi matematik sorusu için harcamış. Peki yirmi yediyi en fazla neyle çarparsam yüz yirmiden küçük ya da yüz yirmiye eşit olur? Tabii ki dört ile. O zaman dört kere yirmi yedi yüz sekiz yapar. O zaman yüz yirmi bir dakikadan da on üç dakikası artmış. Ama bakıyoruz şıklarda on üç yok. Hayda. Ne oldu o zaman? Soru mu yanlış? Hayır, tabii ki değil. Sadece dikkatli okumuyoruz. Türkçeyi anlamıyoruz. Bu soruyu çözenlerin sanırım yüzde doksanı on üç cevabını bulup bana getirmişlerdir. Şimdi bir dikkatli okuyalım soruyu. Soru, Seda'nın matematik sorularına ayırdığı süreden toplam kaç dakika süresi artmıştır diye soruyor. Sınavdan kaç dakika süresi artmıştır demiyor. Sınava başlamadan önce belli bir süreyi matematiğe, belli bir süreyi de Türkçe'ye ayırmış. Türkçeden sonra kalan vaktini matematiğe ayırmamış ki. Ha, o zaman burada yaptığımız işlem tamamen hatalı. Soruyu buraya kadar doğru çözdük. Evet, yirmi üç tane Türkçe sorusu var, yirmi yedi tane matematik sorusu var. Yalnız sınav süresi yüz doksan dakikaydı ve hatırlayın bunun yetmiş dördünü Türkçe'ye ayırmıştı. Planına göre, sınavdan önce yaptığı plana göre demek ki yüz on altı dakikasını matematiğe ayırmış. O zaman şimdi yirmi yediyi ne ile çarparsam yüz on altıdan küçük ya da yüz on altıya eşit olur diye düşüneceğim. Yine tabii ki dört. dört kere yirmi yedi yüz sekiz dakika. Planladığı süre yüz on altı dakika. Matematiğe ayırdığı süreden demek ki sekiz dakikası artmış. Doğru cevap Denizli olacaktı. Gördüğünüz gibi Türkçe kullanımı çok güzel bir soru. Çeldirisi de çok güçlü. Lütfen soruları çok dikkatli okuyun. Mutlaka Türkçesini anlamanız gerekiyor. Problemlerde sıkıntı çekiyorsanız bunun bir sebebi de Türkçe olabilir. Buna da çok dikkat edin. Lütfen bununla ilgili de çalışmalar yapın. Evet, en değerli varlığınızı yani zamanınızı beni dinlemeye ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, verimli çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.